Ay yok hoş ben de Ha bu bakalım geldim mesela.
İyi Arabada.
Abla sanki yumuşak alıyorsun ya, çekiliyorum diye biraz sert mi alsan?
Yumuşak. Ee, sertini de seçeceğim. <laughs>
Valla kışın abi kirlenmiş soğanı yediler on beş.
Bir de hiç olmayacak yerden Allah Allah'ım yumuşacık.
He? Hemen bozuk şey mi diyor?
Ben dışarıda kaldığımdan öyle. iki kilo aldım.
Tartıda hile.
Sen de seçersin. dört kilo edeceğim.
Abla da yani. Seçecek gözüm de ağrıyor.
Domates kaç lira?
Domates al on lira aldım.
Patlıcan.
Patlıcan da dokuz doksan altı. Evet. Biber on iki lira.
Üç oldu değil mi?
Kupandan da attım.
Üç oldu.
Tamam oldu.
Tamam, üç oldu.
Üç yeter ya.
Yeter. İki, iki kilo da patlıcan alalım.
Al ablacığım.
Bibere ne diyorsun?
Biber on iki. Herkes on beş diyor, biz on iki.
Yok ya, yani şey on lira ileride.
Allah Allah.
Abi sen bir dolar.
O zaman
Herkes on lira diyor, sen on iki lira diyorsun.
He, aynen öyle oldu yani sanki.
o zaman da bende ben, ben, bende bir şeylik var.
<laughs> Sende var evet.
Takip etmiyorum bak pazarı.
İki kilo olsun hala.
Bunlardan katayım mı? Dolmalık yapacak mısın?
Hayat atı büyüklerden de olur közlemeyi.
Yavru aşılık.
Aynen.
Bunu attım tamam. Hı.
Murat kim ya?
Reklam gözükebilir.
Evet. Tamam anladım.
Çekme.
Olasın annem. Benim beş lira.
beş lira.
Bu ablan bunu sen? Ablam köyden burada mı?
Burada. Şöyle.
Bu anda bir şey yapıyor mu?
Kapatacağım.
Şöyle öteyin kasayla şuraya yanına bak.
Onlar da mesaj yapmış, Sivas'a istiyorum hocam diye. Ben de nasip olursa inşallah dedim. Tamam, benim telefonu aç ona gelsin, çarşamba pazarındayım. Yok, bugün yok. Hoş geldin. Yok, sana demedim.
Nerede oturuyorsunuz? Nerede?
Andır köyünde.
Çıkıyor abi.
Bunu çekme. Farklılığı için çekeceğim şimdi. Senden ı-ı. Farklılık katmıyorsun. Düzsün ya. Diyor dediğini ne bileyim ben. Saçın dökülüyorsa biber ye. Ve git kendine.
Yiyelim bunu zaten.
Saçın dökülüyor.
beş kilo.
Çek bağlım haydi naha. Anam oy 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 oy. Ana bak bağlım.
Bu sıcak hiçbir yerde yok herhalde.
Güneşe ateş atalım.
Yok, şu yola yumurta kırsak yumurta pişer. Hadi. Olmuyor.
Bu da hiç çok
Klima bile serinletmiyor bu sıcakta. Sizin okul değil mi?
He. Benim de.
Senin de mi buraydı? Çiçekler, ağaçları güzelmiş.
Aa, bahçesi bile var.
Öyle mi?
Şey, fasulye ekmişler, biber ekmişler, patlıcan ekmişler, yemek yapıyorlar ya.
Oo, Allah Allah. Kozanat. Bura Cumhuriyet Parkı.
Gelin bakalım, gıdım bir şey anlamadım. Camları açak bari ya.
Aç aç.
Hadi ya, geçsene.
Yeşil yandı. Adamlar unutmuş.
Gitmeyi unuttum.
Cuma pazarından aldıklarım arkadaşlar. üç kilo domates, beş kilo patates aldım. Kızartmalık, haşlamalık ayrı ayrı patlıcan. Burada salatalık var, bir kilo aldım. Yerli olandan. Burada közlemelik biber aldım. Hafta sonu biliyorsunuz tandır ekmeği yapıp yanında közlü yok. Bunun gibi birkaç parça daha şey için üç yüz otuz beş lira para harcamışım bugün. Bu leğeni de aldım. Bunu da otuz lira verdim. Ispanaklar topu on lira. Domatesin kilosu on lira. Patatesinki on lira. Bura on beş lira kızartmalık olan. Patlıcan on lira. Salatalık on beş lira. Arkadaşlar Kozan'ın pazarı böyle. Biz öğlenden önce gittik. Öğleden sonra acık daha bir ucuzluyor diyorlar. Bakalım. Eve gelince de soslu makarna yapıyoruz. Arkadaşlar videolarımı izlerken abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Paylaşırsanız da memnun olurum. Arkadaşlar biz pazara giderken evde kalmıştı kediciğimiz. Buraya perdenin kenarına saklanmış, oradan dışarıları izlemiş.